Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle harika bir elmalı kurabiye yapacağız. Bu kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram margarin ya da tereyağını alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağından 1 parmak eksik pudra şekeri ilave ediyorum. Ve daha sonra malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Un kabımda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 5 su bardağı unum var. İlk etapta az miktarda un ilave ediyorum ve üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifte genellikle 5 su bardağı un kullanıyorum. Fakat un miktarı her zaman değişkenlik gösterebileceği için videoda gördüğünüz gibi unumu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Sizler de o şekilde yaparsanız çok iyi olur. Evet, hamurumu azar azar un ekleyerek yoğurdum ve bugün toplamda 5 su bardağı un kullandım. Fakat son bardağın dibinde bir parmak unum kaldı. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan, yumuşacık ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum. Ve tezgahta biraz toparladıktan sonra küçük bir portakal büyüklüğünde hamur kesiyorum ve bir buzluk poşetine koyarak güzelce kapatıyorum ve ayırmış olduğum hamuru buzluğa kaldırıyorum. Evet, hamuru buzluğa koydum. Kalan hamurumu da tezgahta toparlıyorum ve tekrar yoğurma kabına alıyorum. Ve üzerini bir poşetle kapattıktan sonra ben elmalı harcımı hazırlayana kadar şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi elmalı harcımız için yayvan bir tavaya kabuklarını soyup rendelemiş olduğum 4 tane elmayı alıyorum. Benim elmalarım büyüktü ve 4 tane kullandım. Eğer elmalarınız küçükse 5 tane de kullanabilirsiniz. Şimdi elmaların üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum ve harlı ateşte sık sık kontrol edip karıştırarak elmalar suyunu salıp çekene kadar pişirmeye başlıyorum.
Ve 1-2 dakikanın sonunda elmalar suyunu saldı gördüğünüz gibi. Şimdi suyunu tamamen çekene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ve gördüğünüz gibi elmalar suyunu güzelce çekti. Şimdi ocağı kapatıyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tarçın ve dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum bir çay bardağı fındık ilave ediyorum ve malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra elmalı harcımız hazır. Şimdi soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum ve soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, elmalı harcım iyice soğuduktan sonra dolabın alt tarafına kaldırmış olduğum hamuru çıkarttım. Tezgahıma alıyorum ve daha rahat açabilmek için tam ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum parçayı şimdilik kaldırıyorum ve diğer hamuru toparlıyorum. Ve tezgaha biraz un serpiyorum. Hamurun üzerine de biraz un serptikten sonra bir merdane yardımıyla ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde yaklaşık yarım santim kalınlığında açıyorum. Ve daha sonra gördüğünüz gibi bir kurabiye aparatıyla kesiyorum. Böyle bir aletiniz yoksa bir su bardağı ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Ve hepsini aynı şekilde kestikten sonra daha sonra kullanmak üzere kenarlarından çıkan hamuru alıyorum. Ve kesmiş olduğum parçaları yağlı kağıt yerleştirmiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Evet, hamurların hepsini tamamladım ve tepsiye dizdim. Görmüş olduğunuz gibi bir fırın tepsisi ve bir borcam kurabiye çıktı. Şimdi soğumuş olan elmalı harçtan 2 tatlı kaşığı yardımıyla hamurların üzerine bolca koyuyorum ve yayıyorum.
Hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Şimdi fırınım bir yandan ısınırken buzluğa koymuş olduğum hamuru çıkarttım ve rendenin ince tarafıyla elmaların üzerine rendeliyorum. Ve daha sonra kurabiyelerimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyelerim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam 30 dakika sürdü. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden videoda gördüğünüz gibi altı ve üstü hafif kızarıp pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyeleri fırından aldıktan sonra soğumalarını bekledim ve şimdi üzerlerine bolca pudra şekeri eliyorum. Ve daha sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten şahane. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.